Sabahın 8'i, kar yağışı yoğun bir şekilde devam ediyor. Çok soğuk bir hava var. Gece -10 dereceleri buldu. Sakin ve yoğun bir kar yağışı var. Ve yaklaşık 30 santimin üstünde, 30-35 santim civarında, 40 santime yaklaşan da bir kar kalınlığı var. Tabi burası neresi diye merak edenler için burası Çatalca'nın Dağ Yenice Köyü arkadaşlar. Bahçemiz. Bugün üçüncü gün, 3 gündür istesek de gidemeyeceğimiz şekilde burada mahsur kaldık arkadaşlar. Bugün de gidemeyeceğiz muhtemelen, öyle gözüküyor. Bakalım. Hayırlısı. Allah'tan odunumuz bol, sobamız yanıyor ve içimiz ısıtan sıcak çayımız var. Şimdi çayı içiyorum ama çayın sıcaklığı birkaç saniye içerisinde inanın kaybolup gidiyor. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.